Güvenlik Merkezi'nden herkese merhabalar. Bugün Mandarins Rezidans'tayız. Ailemizin evine yeni ürünümüz sürgüyü taktık. Önce şöyle yakından bir gösterelim, sonra özellikleri hakkında bilgi verelim. Sürgümüzde 10 milim kalınlığında çelik lama kullanıyoruz. Ve lamamız karşılığa geçiyor ama karşılığımız nasıl bir karşılık? Vidayla mı monte ediyoruz? Hayır. Şöyle elime odaklanalım Tolga Ustam. Ürünümüzün karşılığı tamamen ana mekanizmasına kaynakla bağlı. Birbirine kaynakla bağlı, vidayla kopabilecek bir mekanizma değil. Ayrıca karşılığımızda 3-3 olmak üzere 6, sürgümüzde de 4-4 olmak üzere 8 tane çelik kalın başlı vida kullanıyoruz. Toplamda 14 tane kalın çelik başlı vidamız kapımızı muhafaza ediyor. Pervazımıza ve kapımıza geçiyor. Ve kapımız bu şekilde kastırılarak açılmaya karşı, dışarıdan tehdit içerikli müdahalelere karşı tam koruma sağlıyor. Ailemiz güvenlikli bir rezidansta oturuyor. 24 saat güvenlik hizmeti var. Ama benim nasıl olsa kapımda güvenlik var, binanın kapısında güvenlik bekliyor demedi. Doğru olanı tercih etti. Çünkü evinizin güvenliği kendi evinizin kapısında başlar. Ne kadar güvenlikli bir sitede, ultra güvenliklerle donatılmış, kameralarla donatılmış bir yerde de olsanız, ufak da olsa, basit de olsa evinizin içerisinde mutlaka bir güvenlik önlemi almanızı öneririm. Güvenlik merkezi sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diler efendim. Aşağıdaki numaradan ve aşağıdaki linkten haftanın 7 günü 24 saati bize ulaşabilirsiniz.